Merhabalar arkadaşlar. Bu aralar sık sık bir Instagram Live'lar, bir Instagram Live değil birden fazla Instagram Live yapıyoruz. Bugün de doların on dört T L'ye uzandığı, dayandığı, dünden sonra itibaren özellikle, dünden itibaren özellikle bu T R T birdeki yayından sonra her zaman olduğu gibi e, ekonomik olarak insanların artık gitgide daha da morallerinin bozulduğu, umutsuz bir hale geldiği, gençlerin kendim bildim bileli fırsatlardan yararlanamıyorum. Benim yaşımdakilerin gençken ne güzel şunları şunları yapıyorduk, artık yapamıyoruz. Bizim zamanımızda dolar iki liraydı, üç liraydı. Gerçi iki bin on yediye kadar üç buçuklardaydı dolar, hatırlıyorum. Birden fırladı, işte beş altı oldu zaten. Ondan sonra <laughs> ucu açıldı iyice. Ama özet olarak bir hafta önce de buna benzer bir yayın yapmıştık. E, ekonomik durumun kötü olduğu bir dönemde nasıl dolar kazanılır da bunu biraz ilgi çeksin diye bu başlığı koydum tabii ama burada benim bahsetmek istediğim ve sizle konuşmak istediğim şeyler bir, genel olarak nasıl hissettiniz bu durumda, bu konjonktürde? Doların on dört, işte Euro'nun on beş küsür olduğu. Bunun dışında dolar kazanılabilecek mecralar, daha da önemlisi aslında dolar kazanıla-, kazanabilmek için ya da döviz kazanabilmek için illa dolar olmasına gerek yok ama dolar sonuçta dünyadaki en genel geçer kur. Bunun için ne gibi donanımlara ihtiyacımız var? Biraz onları konuşacağız ve en sonunda da biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Kendimizi bu duruma nasıl adapte edebiliriz ve bunun faydaları ne? Bunu biraz sohbet şeklinde yapmak istiyorum. O yüzden size ilk sonuç şunu sormak istiyorum. En sonunda da soru cevap yaparız. Bir yarım saat sürecek bu sohbet zaten. Çünkü sonrasında benim bir toplantım var. Nasıl hissediyorsunuz bu durumda? <clears throat> Dolar, bakıyorum şu an Google'a. Böyle tık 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 sesler gelebilir. Google'dan şeye bakıyorum şu an. bir dolar kaç T L? Bas, bakıyorum. Dım dım dım. on üç nokta yirmi bir T L'ymiş. Tamam. on dört değilmiş. Ben yanlış söylemişim. <laughs> Ama bu akşam olmam, olabilir. Ee, korkutucu biraz. Ama özet olarak nasıl hissediyorsunuz? Doların on üç nokta yirmi T L olduğu, Euro'nun bilmem kaç olduğu, Euro'ya bakıyorum. Bu dönemde nasıl hissediyorsunuz? Uf, on dört doksan dokuz Euro. İyi on beş olmamış. Hislerinizi buradan paylaşın arkadaşlar. Onların üzerine biraz konuşalım. <clears throat> Yine tekrarlıyorum. Doların on üç küsür, Euro'nun neredeyse on beş T L olduğu. Bu durumda nasıl hissediyorsunuz? Birçok insan mesela kapana kısılmış hissediyor. Mutsuz hissediyor. Deniz berbat, karamsar demiş. Ya zaten hislerin hepsi negatif. Bu aşikar. Yani kimse o süper demiyor. En azından aklı başında kimse. Cenk Perde daha da kötü olacak diyor. Ben normalde optimist bir insanımdır ama gerçekçi optimistimdir. Bence de daha kötü olacak. Buradaki benim tek şeyim, ümidim, burnumuzun iyice sürtüp neyi değiştirmemiz gerektiğini artık ciddi ciddi konuşmamız ve bununla ilgili harekete geçmemiz. İşte bizi kimin temsil ettiğini seçmek, doğru seçmekten tuta kadar. <clears throat> Rana, yurt dışı hayallerim gerçekten <laughs> hayallerde kalacak gibi dolardan dolayı. <clears throat> E, dövizin artışı değil, T L'nin eriyişini izlemek gerçekten korkunç. Kaç gündür ağlıyorum. Evet, modumuzu da etkiliyor. Ben, ben de buradan etkileniyorum. Yani hepimiz etkileniyoruz. Müşterilerimize verdiğimiz fiyat anlık değişiyor. Ne iş yapıyorsun Cenk? Onu da söyle. Karma karışık, güvensiz, kararsız, çok kötü. <laughs> Gülüyorum ama bu şey tabii trajikomik bir gülüş. Yani şeye gülmüyorum. Kimsenin haline gülmüyorum. Geleceğimiz çok kötü. Özer. Askerlik arkadaşım Özer. <laughs> Kali. Biz dolarla maaş almıyoruz. <laughs> Geçen benim danışanlarımdan biri söyledi. Yedek parça satıyor çocuk. Yedek parçalar da ithal. Adamın teki gelmiş. İşte demiş ki aa işte muhabbet tabii hep şey kur, para, ekonomi. Adam demiş aa beni etkilemiyor demiş. Sonra işte arabasına bir yedek parça taktırmaya gelmiş. <laughs> Çocuk demiş işte ne kadar? Şu kadar. İşte sallıyorum şu an üç yüz lira. Adam demiş o ne? Oha daha geçen yüz elli liraydı. Çocuk da şey demiş fıkra gibi. Hani etkilemiyordu seni? <laughs> Demiş kıssadan hisse. Miraç sadece Türk lirası demiş. Okey. <laughs> Hayallerimi gerçekleştirmem zorlaştığı için çok kötü ve depresif hissediyorum. yüz bin dolarla A B D'de E iki vizesi. Bu şey herhalde girişimci vizesi değil mi? Alma planım vardı, o da hayal oluyor. Sen muhtemelen bunu hayal ettiğinde <laughs> dolar altı yüz bin yedi yüz bin T L falan da yüz bin dolar. Şu an evet bir buçuk trilyona dayandı. Gülşah sıcak hissediyoruz. Alev alev. Gülşah'ın paylaşımları zaten sabah kurla başlıyor Gülşah güne. <laughs> Cehennem gibi. İhtiyacımız olan tek şey dolar kazanmak. Yani tek şey mi tartışılır ama böyle bir fırsat var. Biraz da bundan bahsedeceğiz zaten. Bir saniye. Pardon, inmeye çalışıyorum şu an. <clears throat> Gülşah bu arada bizim kaçış planı seminerlerini, eğitimini sen almıştın. Birebir görüşmelerle ilgili gruplara yazıyorum. Onları takip et lütfen. Seninle daha birebir koçluk görüşmemizi yapmadık. Salih, fırsat görüyorum. Zira bireysel olarak değiştirebileceğim bir şey değil. O zaman ağaç değiliz. Bulunduğumuz pozisyonu değiştirmeliyiz. Okey. Bakıyorum. Katıldı, katıldı, katıldı. Ha. Başka hislerini, sizde bu dolar nasıl hissi kablel vuku <laughs> buluyor paylaşmak isterseniz lütfen söyleyin. Ben de böyle hissediyorum. Yani parasının bir kısmını döviz olarak kazanan biri olarak şey diye de bakabilirim, böyle çok telmaşa da bakabilirdim ama bakamıyorum. E, açıkçası mesela euro kazanıyorum, o daha da zengin oldum diyemiyorum. Zaten ülke fakirleşiyor. Bir de fiyatlar artıyor. Çok da bir şey değişmiyor baktığında ama e, üzülüyorum bu duruma. Yani bu kadar kolay olmasına, e, bu kadar işte bir kişinin ağzından çıkanlara bakmasına, bu kadar temelinin altının boşaltılmasına üzülüyorum. Dediğim gibi tek ümidim bunun biraz bize farkındalık yaratması. İşte Birinci Dünya Savaşı sonrası Almanya'nın, o dönemlerde yine Finlandiya'nın vesaire gibi bu dersleri çıkaran ülkeler de oluyor. Bu verdiğim örnekler gibi. Çıkaramayanlar da oluyor. Çıkaramayanların halini görüyoruz zaten.
Ama evet, yani benim bakış açım şu, bireysel olarak kısa vadede makroekonomik konjonktürde yapabileceğimiz bir şey yok. Ama bu hiçbir şey yapabileceğ, yapabileceğimiz, yapamayacağız anlamına mı geliyor? Hayır. Biraz şunu düşünüyorum ben, hep böyle farklı açıdan bakmaya çalışıyorum. Böyle bir durumda ne yapmak en mantıklısı? Direkt cevap aslında dövizkazanmak. İşte Belkis demiş ki ihracat yapıyorum. Muhtemelen Belkis'in işine geliyor. Yani bireysel olarak ben mutlu oluyordur anlamına mutlu oluyordur demiyorum. Çünkü her bir şekilde negatif etkiliyor bizi. Ülkenin modu herkese etkiliyor sonuçta. Bu ülkede doğduk ya da bu topraklardan geliyoruz ya da bu kültürden geliyoruz. Bu ülkede doğmasak da spesifik olarak. Dövizkazanmak en mantıklısı. Özellikle günümüz teknoloji altyapısında, fırsatlarda, kaynaklarda bu mümkün. Ziyadesiyle. Hemen hemen her meslek grubu için, özellikle bazıları için daha da mümkün ama çoğu için mümkün. Ama bunun için belli başlı donanımlar kazanmak gerekiyor. Yani bomboş biri bunu yapamaz. Yani bomboş biri Türkiye'de de para kazanamaz ama özellikle uluslararası hiç yapamaz. Çünkü İngilizceden başlayın birçok farklı donanım gerekiyor burada. O yüzden bu görüşmeyi de biraz ben neler yapıyorum ve daha da önemlisi genel olarak neler yapılabilir? Biraz onu daha spesifik bir şekilde paylaşmak ve sizle beyin fırtınası yapmak adına yapmak istedim. <clears throat> Yani mesela dolar kazanabileceğiniz mecralar, birçok farklı meslek grubunun içinde bulunabileceği online platformlar. Biraz onlardan bahsedebilirim isterseniz. Benim aklıma gelen dört tane platform var. Muhtemelen siz söylerseniz aa evet bu da vardı bu da vardı derim ama böyle ayaküstü düşündüğümde dört tane platforma kayıt olup orada hizmetinizi sunup farklı hizmetler verilebiliyor bu farklı platformlarda dolar kazanabiliyorsunuz. Mesela bunlardan biri, bu saydıklarım dışında aklınıza gelen olursa da söyleyin lütfen. Biri Upwork. Bunları not alın bilmiyorsanız. <clears throat> Bu sitelerin genel prensipleri aynı. İşveren ve iş alanlar var. Hizmet isteyen ve hizmet verenler var. Hizmet veren biri, örnek veriyorum, diyor ki ben grafik tasarımcıyım. Logonuzu yirmi dolara yapabilirim. Hizmet alan biri de diyor ki ya ben bir firmaya beş yüz dolara logo yaptıracağım ama işte bu çocuğa yaptırayım. Böyle aşırı korkunç profesyonel bir şey de istemiyorum zaten. Ve sizle temasa geçiyor. Siz orada bir profil oluşturuyorsunuz. Mesela Upwork'te bu böyle. Ya da Fiverr'da da böyle, şimdi ismini yazacağım. Size mail atıyor. Diyor ki işte Percin, ben bir logo yaptırmak istiyorum. Tamam, okey. Ne olsun logo? Şunlar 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 olsun. Ya işte ne kadar sürede? Bir haftada yapacağım. Yapıyorsunuz, yolluyorsunuz. Diyor ki ya şunu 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 düzeltir misin? Tamam. Bu sitelerde aracı siteler, öyle düşünün yani. İşverenle iş alanı, hizmet alanı bir araya getiriyor ve aradan komisyon alıyor. <clears throat> Mesela yirmi beş dolar ödüyor adam. yirmisi size geliyor. Öyle düşün. Siteye de beş dolar geliyor.
Ve sonrasında hallediyorsunuz. Tamam, konfirme ediyor. O karşıdaki memnun, alan memnun, satan memnun. Ve siz yirmi dolarınızı kazanıyorsunuz. Bu işte tercüme, seslendirme, yani birçok şey var orada. Binlerce şey var. Bizim Türk, Türkiye'de Armut ve Bionluk siteleri gibi. Perde satmak mümkün mü demiş. Cenk, bunu senin araştırman gerekiyor. Ben her satılan ve alınan şeyi bilemem. O siteye girip perde yaz ve araştır. Herkese de aynı şeyi söylüyorum tabii ki. Sadece Cenk'e değil bu söylediğim. Araştırmanızı kendiniz yapın. Ben genel bilgi veriyorum burada. Upwork dışında yine buna benzer. Ben de Upwork'e kayıt oldum bu arada. <clears throat> Ekstra. İşte oradan ayda yüz dolar, iki yüz dolar, üç yüz dolar kazansam ne güzeldi. İşte üretkenlik koçluğu, üretkenlik eğitimleri üzerine çalışmalar yapıyorum. Yani aslında firmalarla yaptığım şey bireylere orada nasıl verebilirim diye düşünüyorum. Mesela bazen şeyler arıyorlar bana uyan. İşte script writer'lar, işte yazarlar, işte bir makale vesaire ya da senaryo yazan kişiler arıyorlar. Bazen bir toplantıyı yönetecek birini arıyorlar, online bir toplantıyı. Benim de çok tecrübem var. Ve diyorlar ki işte toplantı başına elli dolar. Gayet iyi. Bunun dışında Upwork'e benzeyen bir de Fiverr var. Yine benzer prensiple çalışıyor. Buna da bakın. Onları not alın. <clears throat> Basıyorum şurada pin comment. Yine benzer hizmetim şu, şu, şu kadar fiyatı. Genelde bir de şey yapıyorlar zaten. Mesela logo yaparım yirmi dolar. Böyle beş altı tane fiyat şeyi koyabiliyorsunuz. Kademesi koyabiliyorsunuz. Tüm kurumsal kimliğinizi iki yüz dolara yaparım. Şunu yetmiş dolara yapabilirim gibi gibi gibi. Bunun dışında dil öğretenlerde Türkçe çok şey bir dil değil. Talep duyulan bir dil değil ama öğren-, öğrenmek isteyenler olabilir. Başka ana dili başka olanlar varsa işte burada yaşayan bir sürü işte Rusça konuşan vesaire kişiler var. Onlar da olabilir. Ya da İngilizce'de uluslararası bir sertifikanız varsa Preply, işte iTalki gibi sitelerde ders verebiliyorsunuz. Ve bunu sadece işte Türklere yapmanıza gerek yok. Örnek veriyorum, El Salvadorlu birine de yapabilirsiniz. Polonyalı birine de yapabilirsiniz. Dersiniz ki işte benim dersim saat başı on beş yirmi dolar. Yani uluslararası olarak bunu rahat iş, bu işi iyi yapan biri bu parayı rahatlıkla kazanabilir. on beş yirmi yirmi beş dolara ders verebilirsiniz. Şu an yirmi beş dolardı işte. üç yüz elli dört yüz T L bir saatte. Bu kolay değil tabii bunları yapmak ama bu donanımınız varsa bunu yapabilirsiniz. <clears throat> Bunun dışında ya funnel'lara bakmanızı öneririm. Mesela ClickFunnels var. Bu da benim gibi hizmet satanlar için çok uygun ama ürün satanlara da uygun. ClickFunnels şey mesela size böyle çok basit Ben de şimdi ona yatırım yapıyorum bu arada. Yani normal Teachable sayfam vardı. Başka bir sayfa. Şimdi ClickFunnels çok daha şık olduğu için ona böyle aylık doksan dokuz T L'ye alıyorum ClickFunnels sayfasını. Ve böyle her şeyin bir sayfada olduğu, hizmetinizi neyse anlatan ve insanları kayıt sayfasına yönlendiren bir sayfa. İşte ben diyorum ki kaçış planı seminerleri, bundan bundan bahsedeceğim, katılımcı yorumları bilmem ne, adam bakıyor aa iyiymiş deyip kayıt oluyor. Oradan da işte potansiyel müşteriler kazanabiliyorsunuz. Ama oradan işte el feneri satan, kitap satan, patates silahı satan bir sürü insan var. Yani orada şey, e, sınır gökyüzü. <laughs> Bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. O böyle her şeyi bir arada bulunduracağınız güzel bir site. Uluslararası yaparsanız zaten o zaman harika olur. Artık kargo firmaları vesaire de çok kolay olduğu için her yere bir şey yollayabilirsiniz. Benim bir arkadaşım mesela şey yapıyor, taş boyuyor. Türkiye'de. Türklere de satıyor ama böyle Amerika'dan vesaire de sipariş geliyor ve bir taşı böyle boyayıp yirmi dolara falan satabiliyor. İşte üstüne de beş on dolar kargo ödüyor alan kişi. yirmi dolar kazanıyor emeğinden. Bunun dışında bu ClickFunnels'a bakın mutlaka. Bunun dışında eğer anlatacak bir şeyiniz varsa Udemy gibi platformlarda o konuda eğitim verebilirsiniz. Ama canlı eğitim değil bunlar bu arada. Kayıt ediyorsunuz onları. Sonra insanlar onu satın alıp izliyor. Bir sürü konuda gitar çalmadan tutun, webinar nasıl yapılır, müzikten tutun, spora kadar birçok farklı konuda eğitim serileri oluşturabilirsiniz. Onları da böyle on, on beş, yirmi dolara satabiliyorsunuz. Tabii çok kişi var bunu yapan, o yüzden sıyrılmak zor. Ama oradan böyle milyonlarca dolar kazanan insanlar var. Türkçe de yapabiliyorsunuz. Yani kendi diliniz neyse Fince de yapabiliyorsunuz ama İngilizce yaparsanız müşteri şeyiniz çok artıyor. E, potansiyeliniz çok artıyor. Hatta orada ben kendi Udemy sayfamı göstereyim size. Udemy'de ben üç dört senedir varım. E, artık orayı çok aktif kullanmıyorum. Çünkü artık nispeten e, takipçim çok ve tanındığım için direkt kendi e, hizmetimi kendim pazarlayabiliyorum. Çünkü Udemy ciddi komisyonlar alıyor. Şuradan şeye bakacağım sadece. Şu ana kadar Udemy'den ne kadar para kazanmışım diye şöyle göstereyim zaten. Bu az. Benim süre boyunca ama altı yüz kırk yedi dolar para kazanmışım. Ve burayı aktif kullanmıyorum. Yani mesela Teachable eğitimlerimden şu ana kadar bir senede yüz bin liradan fazla para kazanmışımdır. Bunlar daha da kazanılabilir. Yani altı bin, altmış bin dolar da olabilir. Potansiyeli görmeniz için bunu söylüyorum size. Burada herhangi bir konuda anlatabileceğiniz bir şey varsa o eğitimleri kaydedip pazarlayabiliyorsunuz. Bunun dışında bu arada sizin aklınıza başka şeyler gelirse söyleyin. Biri Alibaba dedi. Ya da işte Amazon'da dropshipping yapılabiliyor. E ama onun tam detaylarını bilmediğim için ben şu an detay veremiyorum. Araştırın dropshipping nedir diye. Buraya da yazayım dropshipping'i.
Dım dım dım. Drip, autocorrect drip shipping yaptı bir saniye. Telefonla yazmak zor oluyor böyle. Dropshipping. Buna bakın. İşte ürünü bir yerden alıp diğerine satmak ama ürün size hiç gelmiyor. Yani siz o aracılığı yapıyorsunuz ki alıcıyla satıcıyı buluşturuyorsunuz aslında bir nebze. Bir de ben A B D'deyken kullanıyordum ama yani A B D'de yaşayan biri için çok para olmadığı için ama Türkiye'de bence çok para. Street Beast diye bir uygulama var. O da böyle anket uygulaması. Size sorular soruyorlar. <clears throat> Street Beast'te. Diyorlar ki işte şu an alkol içiyorsanız şu ankete katılın. dört beş dakika size sorular soruyorlar. İşte ne içiyorsunuz? Bu size nasıl hissettirdi? Bilmem ne. O şu bu. İşte bu şeyin içtiğiniz alkolün fotoğrafını yollar mısınız? İşte o firmalara şey data veriyorlar aslında. Nispeten datanızı satıyorsunuz. Bu sizin için uygun mu değil mi o ayrı mesele ama ve böyle işte anketler elli cent, bir dolar, iki dolar, bazen dört dolar olabiliyor. Yani şu an dört dolara bir anket yapsanız, beş dakikanızı harcasanız beş dakikada altmış T L para kazanmış olacaksınız. Ama her anket dört dolar değil tabii, yanlış yönlendirmiyorum. Biri Etsy demiş. Ya Etsy şey aslında bir satış e, sitesi. Yani herhangi bir şeyiniz varsa mesela Shopier, Etsy, Shopify. Etsy el, el ürünleri için genelde. Shopify var. Burada da mesela yine aynı şekilde <clears throat> ama bunların pazarlamasını kendiniz yapmanız gerekiyor. Öyle koydunuz yani millet alacak değil. Sallıyorum nak-, nakış yapıyorsunuz Etsy'de ve onları böyle güzel güzel fotoğraflarla koyabilirsiniz. Sonra Instagram reklamlarıyla vesaire belki işte uluslararası kitleye işte şu bu desen yirmi dolar, bu desen otuz dolar. Çünkü normal değeri onun, emeğin değeri tabii ki sonsuz, hiç paha biçilemeyebilir ama normal değeri mesela size bir dolara mal olduysa o, işte emeğinizle birlikte yirmi dolara satabilirsiniz. Bir Amerikalı için çok para değil. Amerika'da bulamıyor çünkü öyle bir işte bizim babaannelerimizin tele-, televizyonun üzerindeki o beyaz danteller var ya, onları mesela bulamaz. Aa, ne güzel der alır. O yüzden bu da aynı şekilde dolar kazanabileceğiniz bir uygulama. Bunun dışında başka sizin bildiğiniz, arkadaşlara önereceğiniz bir uygulama varsa söyleyin lütfen. Bunları da ekleyebiliriz. Şu ana kadar benim saydıklarım Upwork. Başından beri izlemediyseniz kaydı sonra izleyebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Yani bu kayıt duracak. Upwork, Fiverr, Funnel, Preply, Preply, işte Shopier ya da Shopify ya da Etsy, Streetbees. Benim aklıma gelenler bunlar. Ben de dım dım, bir saniye sorulara da bakayım var mı şey. Ha. <laughs> Ben de bir eğitmen olarak dediğim gibi sadece yani Türk arkadaşlarla değil, dünyanın her yerinden kişilerin problemlerini çözmeye, değer üretmeye ve e, paramı uluslararası kazanmaya çalışıyorum ve bunu yapıyorum da. O yüzden bu ekonomik konjonktür moralimi bozsa da yani toplumsal anlamda bireysel olarak beni çok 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 etkilemiyor.
Ama bu durum kötü mü? Tabii ki kötü. Bu dolar kazanabileceğiniz mecraları saydık. E, ama tabii bu mecraları bilmek yetmiyor. Bunun yanı sıra hangi donanımlara ihtiyacımız var? Biraz onu anlamamız gerekiyor. Çünkü benim gördüğüm bizim milletimizde çok var. Ya birçok millette var, sadece Türk milletine has değil ama böyle ben hiçbir şey yapmayayım, hiçbir emek vermeyeyim, hiçbir donanım olmadan işte yurt dışına gideyim, Amerika beni alsın, o beni alsın, işte kaçayım, göçmen olayım. Yani göçmen olarak bile gidemezsiniz. Bu arada sorular, yorumdaki sorulara cevap vermiyorum. Sorularınızı soru kısmına yazın. Çünkü yorumdakiler bir çok hızlı gidiyor. Hem de soru cevap en sonda yapılacak. O yüzden yorumda yazılanları dönüş yapmayacağım bilginize. Bir de spesifik sorulara da cevap vermiyorum. Örnek veriyorum, Uğur şey demiş, İtalya'dan nasıl gelebilirim? Ben bir şey değilim, seyahat acentası değilim Uğur. O yüzden buna bir cevabım yok. Donanımlarla ilgili size de sormak istiyorum. Sizce <clears throat> çok net bir soru sormak istiyorum. Bu dediklerimi yapmak için, bir dünya vatandaşı olmak için ve döviz kazanabilmek için, işini uluslararası yapabilmek için ne gibi donanımlar gerekiyor size? Birini ben söyleyeyim, aşikar olanı İngilizce. İngilizceyi iyi bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, Almanya'da yaşayan Türklerle de çalışıp euro kazanabilirsiniz belki ya da İngiltere'de yaşayan Türklerle, bu da bir ihtimal. Benim de şey hedefim o zaten, birebir eğitimlerde kurumsal olarak yabancı firmalarla çalışıyorum ama şimdi biraz daha Türkiye e, komünitesini oturtmak, oradaki markamı oturtmak iyice. Sonra o marka büyüyünce zaten daha kolay olacağı için ilk başta Türkçe konuşan ülkelere hizmetimi sunmak. İşte Azer, Azerbaycanlarla da Azeri arkadaşlarla bu tarz seminerler yapmak. İşte Almanya'da yaşayan Türklerle farklı, biraz daha tabii ihtiyaçları farklı onların. İşte Türkiye'dekilerin ihtiyacı ne? Türkiye'den nasıl gidebilirim ya da döviz nasıl kazanabilirim? İşte Almanya'da yaşayan bir Türk'ün böyle bir derdi yok. Ama onların da başka dertleri var. Yani kendi kişisel gelişimleri anlamında. Türkçe konuşulan ülkeler, yani ya Türkçe konuşulan ülkelerde çok yok ya da Türkçe konuşulan azınlıkların olduğu ülkelerde, işte Bulgaristan Türkleri vesaire, onlarla çalışmaya başlayıp sonrasında da artık büyük ringe girmek, yani bir seneye falan, bir buçuk seneye işte Amerika, İngiltere, Avustralya pazarlarını, işte Tony Robbins vesaire bu kişiler nasıl yapıyorsa ben de işte o zamana kadar biriktirdiğim tecrübe, bilgi ve finansal güçle bunu yapmayı planlıyorum. Böyle bir dünya vatandaşı olmaya çalışıyorum kendi kapsamımda. Ama donanımlar kapsamına dönecek olursak yine size sormak istiyorum. Siz de fikirlerinizi buradan paylaşın. Ne tarz donanımlar sizin işinizi uluslararası yapmanızı ve döviz kazanmanızı sağlar? İngilizce. Başka. Ben burayı yazıyorum. Siz de aklınıza gelenleri yazın. Mesela farklı kültürlere açık olmak, farklı kültürlere adapte olabilmek, farklı kültürleri araştırmak, anlamak. Değil mi? Başka ne olabilir? Aklınıza gelenleri yorumlardan yazın. Ben de göreyim sizin fikirlerinizi. Belki siz de bana bir şey öğretmiş ya da paylaşmış olursunuz. Ben de bu arada bir bardak, bir damla su içeyim.
Marketing demiş biri. Pazarlama. Evet. Ya bu Türkiye'de çalıştığınızda da aynı. İçeriğiniz çok iyi olabilir ama pazarlama konusunda zayıfsanız o içeriği paylaşamazsınız. Çünkü kimsenin haberi olmaz. Ben de mesela pazarlama konusunda son senelerde kendimi geliştirmeye çalışıyorum uzun süredir. Ve bunu şey yapmaya çalışıyorum. Profesyonellerle. Çünkü ben her şeyde iyi olamam. Mesela benim içeriğim iyi biliyorum, aktarımım iyi, işte enerjim iyi. Pazarlamayı da başka profesyonellerle çalışarak tamamlamaya çalışıyorum. Şu an bir Instagram danışmanım var, funnel danışmanım var. İşte Instagram'da reklamlar veriyoruz içeriğimizle ilgili. Ve bu da tabii ki hem maddi hem de manevi olarak bana geri dönüyor bu yatırımlarım. Bakıyorum başka. İnterneti aktif kullanabilmek, bravo. N T K N ismi çıkaramadım oradan ama yani sistemleri aktif kullanabilmek, işte Zoom'u, Instagram pazarlamasını yine bunu profesyonellere bırakabilirsiniz ama örnek veriyorum Zoom görüşmesinde sizin karşı, Zoom'un karşısına geçip yapmanız gerekiyor. İşte Udemy platformuna benim eğitimleri koyabiliyor olmam gerekiyor. Kendimi kaydedip iyi bir kalitede çekim yapabilmem gerekiyor. Mikrofonlar, ışıklar vesaire bunları yapmam gerekiyor. İnternete ve sistemlere işte bir ödeme platformu oluşturup onu o linke bağlamam gerekiyor gibi. Bu tarz şeylerde hızlı ve güçlü olmanız gerekiyor. Sosyal medyada markalaşma kesinlikle, yani eskiden nasıl televizyona reklamlar veriliyordu, şimdi sosyal medyada bunu yapmak zorundasınız. Benim de şu an son aylarda birçok takipçim sosyal medyadaki markalaşmamdan geliyor. Birçok değerli insanla tanıştım, birçok kişi öğrencim oldu, eğitimlerimi aldı, yatırım yaptı, birlikte çalışıyoruz, güzel değerler yaratıyoruz. Zaten iyi eğitmenlere baktığınızda reklamlarını göreceksiniz şeyde, sosyal medyada. Tony Robbins'lerin vesaire sürekli reklamları dönüyor. Bakıyorum başka, sosyalleşmek, doğru network yapmak, yani bu alanda iyi kişilerle tanışmak, uluslararası yapan kişilerle sohbet edip onlarla fikir alışverişinde bulunmak, seyahat edip keşif yapmak. Evet, yani ben mesela Amerika'da bulunduğum dört ayda birçok kişiyle tanıştım ve birçoğu bana dedi ki ya ben senden eğitim almak isterim, üretkenlikle ilgili, şununla ilgili, bununla ilgili çalışmalar yapmak isterim dedi. Onlar mesela yavaş yavaş bazıları öğrencim oldu, bazıları olacak, bazıları koçluk almak istedi. Ve onlarla da çalışıyorum. Onlarla çalıştığımda da tabii ki e, dolar kazanıyorum. <clears throat> Bakıyorum şimdi aşağı iniyorum, pardon. Dım dım dım. Kendimizi geliştiriyorum. Soruları buradan almıyorum. İşte İngilizcem için şu olur mu, bu olur mu, birebir tavsiye de vermiyorum. Bu bir birebir koçluk seansı değil arkadaşlar. Ben genel olarak insanların faydalanabileceği şeylerden bahsediyorum. O yüzden tek tek burada seans yapmam mümkün değil. Onu öğrencilerimle yapabiliyorum. Çünkü vaktim ve enerjim sınırlı.
Ve bunun dışında bu donanımlar olursa ve bu platformlardan haberdar olur ve bunları etkili kullanabilirsek şu anki durumu nispeten avantajımıza çevirmemiz mümkün. Mesela eğitimlerde kurumlarla çalıştığımda genelde işte <clears throat> çok sık çalıştığım bir kurumsa üç yüz elli dört yüz dolar arası fatura kesiyorum. Ee, yeni bir kurumsa işte dört yüz elli beş yüz dolardan başlıyor kestiğim fatura. Bunu yine kerteriz olsun diye söylüyorum. Bunu beş sene önce de fiyatlarım aynıydı dolar bazında. O zaman işte beş yüz dolar fatura kestiğimde bin beş yüz T L para kazanıyordum. Şimdi yedi bin beş yüz T L para kazanıyorum. Yani bu durum benim avantajıma işledi. Ama yine diyorum, yani genel olarak toplumsal olarak beni mutlu etmiyor. Yani genel olarak o, o zengin oldum demiyorum hiçbir zaman. Ama bu durumda avantajınıza çevirip aslında genel olarak da toplumsal olarak da fayda sağlayabilirsiniz cari açığın kapanmasına. Çünkü hizmetinizi ihraç ediyorsunuz aynı zamanda. Bunun için yurt dışında yaşamanıza da gerek yok. Buraya yapacağınız yatırımlar ve buradan kazanacağınız paralarla bir süre sonra zaten iyi bir refaha ulaşıp istediğiniz zaman istediğiniz yere gidebilirsiniz. Ama bunun için tekrarlıyorum, ciddi emek ve ciddi donanımlar gerekiyor. Yani ben geldiğim yere şu an işte işimde nispeten başarılı, başarılıysam, para kazanabiliyorsam, yabancı bir ülkede yaşayabiliyorsam, istediğim zaman nispeten istediğim zaman istediğim yere gidebiliyorsam, o böyle tırnaklarımla kazaya kazaya, kazıya kazıya, kimsenin bana altın kaşıkta bir şey vermeden, tabii ki birçok kişiden destek aldım ama temelinde her şeyi kendim yaparak bugünlere geldim. İşte İngilizceyi ana dilim kadar iyi öğrendim. İşimde çok iyiyim. Sürekli kendimi geliştiriyorum. Sürekli yatırım yapıyorum ve bunun da karşılığında para kazanarak sadece Türkiye pazarında değil tüm dünya pazarında insanların problemlerini çözerek ve işini iyi yapan biri olarak görülerek alıyorum. Ve bu beni mutlu ediyor. Bunu söyleyebilirim. Şimdi son olarak dediğim gibi şu anki durumu değiştiremeyeceğimiz için kendimizi adapte etmemiz bence en iyi yol. Hem bireysel hem de toplumsal fayda sağlamak için. Soruları soru cevap kısmından alacağım. Ama spesifik olarak işte ben öğrenciyim, Amerika'ya nasıl giderim, ben İtalya'da nasıl okurum bilmem ne cevaplamayacağım. Çünkü benim anlattıklarım bu değil. Ben seyahat koçluğu, seyahat şey, tur organizatörlüğü yapmıyorum ya da göçmen danışmanlığı da yapmıyorum. Ben kendi hikayemi anlatıyorum sadece. Genel olarak genelin faydasına olacağını düşündüğüm bir soru görürsem onu alıp sonrasında vedalaşacağım. Bu arada bir arkadaş da şey demiş, yarın kaçış planı semineri var demiş Perçin'in. Onu da hatırlatayım. iki Aralık sekizde, yarın akşam sekizde dünya vatandaşlığı ile ilgili hikayemi detaylı anlatacağım. Ve sizler neler yapabilirsiniz onunla ilgili genel önerilerimi vereceğim. Bir kaçış planı seminerim olacak. Hepinizi beklerim. Akşam sekizde, yarın akşam sekizde Instagram biyomdaki linkten kayıt yapabilirsiniz. Onu da hatırlatmak istedim. Soruları olan varsa alabilirim arkadaşlar. Genel herkesin faydasına olan sorular olursa bir iki dakika bekleyeceğim. Sonrasında da yavaş yavaş kapayacağız.
Görsellikle alakalı programları öğrenmek ve aktif olabilmek. Yani hangi mesleği yaparsanız yapın, bundan, bunu bir şekilde uluslararası yapmanız mümkün. Hemen hemen her mesleği. Özellikle grafikerlik, koçluk, öğretmenlik vesaire gibi meslekler daha kolay gözükse de işte bir aşçının beş altı sene önce bir aşçının dünyaca ünlü olabileceğini tahmin edebilir miydiniz? Hayır, ama Nusret diye biri çıktı ve bunu yaptı gibi. O yüzden beklentileri aşıp kimsenin yapmadığı şeyler de yapabilirsiniz. Ama daha önce işini uluslararası yapan çok kişi oldu. Sizin de yapmamanız için bir sebep yok. Bu zor değil ama doğru donanımlarınız var yoksa imkansız. O donanımları kazanmanız ve kendinizi geliştirmeniz gerekiyor ki uluslararası pazar sizi istesin ve siz uluslararası olarak dünyadaki insanların problemlerini çözüp bundan maddi ve manevi gelir sağlayın. Ve hem kendinizin hem de başkalarının hayatını kalitelileştirin. Özet olarak bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Spontan bir görüşme olsun istedim. Yarınki kaçış planı öncesi ufak bir sohbet olsun istedim. Yine tekrarlıyorum, yarın akşam iki Aralık akşamı sekizde kaçış planı ücretsiz online seminerimiz gerçekleşecek. Hepinizi beklerim. Orada çok daha detaylı konuşuyor olacağız. Kayıt için Instagram biyomdaki linke tıklayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgilerimle.